Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hocanız. Nasılsınız? İyisiniz, keyifler umarım ki yerindedir. Arkadaşlar yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Konu başlığımız vektörler. Hazırsan başlayalım. Gerçi başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapayım. Rehbermatematik.com sitemiz açıldı. Peki bu sitenin içeriğinde neler var arkadaşlar? Bütün ders videolarımıza buradan ulaşabilir. Aynı zamanda derse ait PDF dokümanları buradan indirebilirsiniz. Ve dersi bizle birlikte tekrar edebilirsin. Hadi artık ders başlasın. Dedik ki konu başlığımız vektörler. Fakat vektörlere geçmeden önce ufacık bir tanım yapacağız. Çünkü vektörlerin altyapısı için önemli. Başlangıç noktası A, bitim noktası B olan doğru parçasına yönlü doğru parçası denir. Arkadaşlar burada da gözüküyor. Başlangıcı A, bitimi B olan doğru parçasına yönlü doğru parçası diyeceğiz. Peki vektör nedir? Eş yönlü doğru parçalarının, yukarıda gördüğünüz yönlü doğru parçalarının her birine, yani bir sürü var ve bunların hepsi birbirine eş olacak. Tamamını temsil eden yönlü doğru parçasına vektör denir. Yani bu şekilde duran bütün yönlü doğru parçalarını bundan sonra ne olarak adlandıracağız? Vektör olarak adlandıracağız arkadaşlar. Ve vektörün gösterimi şu şekilde olacak. Önce başlangıç noktası yazılır. Sonra bitim noktası yazılır. Ve üstüne güzel bir yön oku yapılır. Tamam mıdır? A başlangıç noktası, B bitim noktası. Tamam hocam, vektörün nasıl gösterildiğini öğrendik diyorsan vektör için 3 tane temel yapı taşımız var. 1. Her vektörün yönü vardır arkadaşlar. Burada gördüğün gibi. Her vektörün doğrultusu vardır. Her vektörün bir de neyi vardır? Uzunluğu vardır. Fakat bazı arkadaşlar diyecek ki hocam yönle doğrultu aynı şey değil mi? Aynı şey değil arkadaşlar. Düşünün ki bir duble yol olsun. Tamam mı? Bu yolda arkadaşlar, bu asfaltta bu sizin doğrultunuz olacaktır. Peki bu doğrultuda siz ister bu yöne gidebilirsiniz, İsterseniz öbür taraftaki yöne doğru gidebilirsiniz. Bakın bunlar sizin yönleriniz ama nasıl? Aynı asfalttasınız. O halde sizin doğrultularınız aynıdır. Doğrultuyla yönler farklı şey. Şimdi geçelim başka bir tanıma. Hani vektörün yapı taşlarından en önemlilerinden biri uzunluk dedik ya. Bak işte. Vektörün uzunluğu nasıl gösteriliyor? Herhangi bir AB vektörü verilmiş olsun. Bu vektörün uzunluğunu arkadaşlar mutlak değer içerisinde AB vektörü şeklinde göstereceğiz. Hatta bazı kaynaklarda uzunluk yerine normu da kullanırlar arkadaşlar. Bunu unutma. AB vektörünün uzunluğu A ile B noktası arasındaki mesafe kadardır ki bunu zaten mutlak değer belli ediyor. Geçelim birim vektör nedir? Uzunluğu verdiğime göre birim vektörü de verebilirim. Uzunluğu bir birim olan vektöre birim vektör denir. Yani yukarıda gördüğünüz vektör eğer bir birim vektör, özür dilerim, bir birim uzunluğundaysa AB vektörüne birim vektör diyeceğiz. Bakın AB mutlak değer içerisinde uzunluğu bir birimse bunun adı artık nedir? Birim vektördür.
Şimdi buraya kadar öğrendiklerimizi bir örnek üstünde gösterelim. Şekilde verilen KL vektörü için aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Bakın doğrultusu ve KL vektörü verilmiş. KL vektörünün başlangıç noktası neresidir? Bakın başlangıç noktası K noktasıdır arkadaşlar. Hemen yazdım. KL vektörünün bitim noktası gördüğün gibi buradaki ne noktasıdır? L noktasıdır. Onu da hemen yazdık. KR vektörünün uzunluğu ki az önce öğrenmiştik. Herhangi bir vektörün uzunluğunu bulmak istiyorsan onu neyin içinde yazıyordun? Mutlak değerin içerisinde yazıyordun. Ve son soru, KL vektörünün üzerinde bulunduğu D doğrultusuna vektörün nesi deniyordu? Doğrultusu deniyordu arkadaşlar. Doğrultusu diye buraya yazıyoruz. Ve geldik eş vektör tanımına. Yönleri ve büyüklükleri eşit olan vektörlere eş vektörler denir. Şimdi yandaki iki vektörün yönleri ve büyüklükleri eşit olsun. Bu durumda arkadaşlar biz şunu yazabiliriz. AB vektörü eşittir CD vektörü şeklinde gösterebiliriz. Aynı zamanda bu vektörlerin uzunlukları da birbirine eşit olmak zorundadır. Çünkü eş vektörlerin uzunlukları birbirine nedir? Eşittir arkadaşlar. Aynı zamanda bu şekilde de göstereceğiz. Tamam mı? Hadi gel o zaman bir altındakine. Ters vektör ya da zıt vektör nedir? Doğrultu ve uzunlukları aynı. Yönleri farklı olan vektörlere zıt vektörler denir. Dedik ki vektörün 3 tane temel taşı var. Bak birincisi doğrultu, ikincisi uzunluk. Bunlar aynı olacak. Ama neleri farklı olacak? Yönleri farklı olacak arkadaşlar. Yönleri farklıysa biz bu vektörlere zıt vektörler diyeceğiz. Peki nasıl gösteriliyor? Burası önemli. Soru içerisinde gelme şansı yüksek arkadaşlar. Örneğin biz burada AB vektörünü yazmışız yukarıda. Aşağıda hangi vektörü yazmışız? Arkadaşlar vektörde yazımda şu çok önemlidir. Önce başlangıç noktasını yazarsın, sonra bitim noktasını. Sonra okun yönü. Hocam bunun yönü sola doğru, sen sağa yap. Hiç fark etmez arkadaşlar. Vektörleri gösterirken her seferinde okun yönü sağa doğru olacak. Ama bizim için başlangıç ve bitim noktası önemli. Gördüğün gibi B'de başlayıp A'da bitiyor. Şimdi bu vektörler zıt vektörlerdir. Zıt vektörlerle ilgili şunu söyleyebiliriz. Eğer yönleri birbirinden farklıysa AB vektörü eştir aynı zamanda. Önüne eksi koyarız arkadaşlar. Bir vektörün önüne eksi koymak demek onun yönünü değiştirmek demektir. Tam ters yöne doğru göndermek demektir. AB vektörü eşittir B ve BA vektörüne ama ne zaman? Eksi BA vektörüne. Az önce gösterdiğim eş ve zıt vektörle ilgili kafan hala karışıksa şu örneği dikkatle incele. Eş birim karelere ayrılmış zemindeki vektörlerden eş vektör, birim vektör, zıt vektör örneklerini bulunuz diyor. Eş vektörle başlayalım. Eş vektör demek arkadaşlar yönü, doğrultusu, uzunluğu, yani her şeyde birbirinin aynısı olan vektörleri arıyorsun. Peki eş vektör hangileri var arkadaşlar burada? Gördüğün gibi AB vektörü ile VY vektörleri nedir? Eş vektörlerdir. Peki bunları nasıl gösteriyorduk? AB vektörü eşittir VY vektörü şeklinde yazıyorduk. Al sana eş vektör örneği. Birim vektör diyor. Birim vektör neydi? Bir birim uzunluğunda olan vektördü. Hemen bakıyorsun bir kare uzunluğunda olan işte burada.
P, R vektörü. Arkadaşlar P, R vektörünün uzunluğu ne kadardır? Bir birimdir. O halde PR vektörü nedir? Birim vektördür. Bunu da gösterdik. Geldik zıt vektöre. Zıt vektör neydi? Yönleri, doğrultuları aynı, uzunluk, özür dilerim. Yönleri, hop yine yanlış söyledik. Tekrar ediyorum. Doğrultuları ve uzunlukları aynı, yönleri farklı olacaktı değil mi? Şimdi bakıyorum. AB vektörünü baz alırsam arkadaşlar NM vektörü ile zıt vektörlerdir. Daha doğrusu MN vektörü ile. Şimdi AB vektörü eşittir. Hocam zıt vektör diyorsun ama dikkatle incele bak şimdi. MN vektörü şu haliyle yönü farklı oldu. Önüne eksi işaretini koyunca ne oluyordu? Yönünü değiştirmiş oluyordu. AB vektörü ve MN vektörü zıt vektörlerdir. Fakat AB ile eksi MN vektörleri birbirine eştir arkadaşlar. Ve belki de vektör konusu için en önemli noktaya geldik. Yer vektörü ya da konum vektörü. Yer konum vektörü. Arkadaşlar kaynaklarda farklı isimlerle görebilirsiniz. AB vektörüne eş ve başlangıç noktası orijin olan OP vektörüne AB vektörünün konum vektörü denir. Tabi bu haliyle bir şey anlamıyorsun. Kısaca arkadaşım benden duymuş olma ama bir vektörü alıp başlangıç noktasını orijine oturtma işlemine biz ne diyeceğiz? Yer konum vektörünü bulma işlemi diyeceğiz. Yani biz bu vektörü alıp orijine taşıyacağız. Peki bu taşıma işlemini işlemsel olarak nasıl gösteriyoruz? Hemen gösterelim arkadaşlar. Herhangi bir AB vektörünün yer konum vektörünü bulmak istiyorsan şunu yapıyorsun. Bitim noktasından başlangıç noktasının koordinatlarını çıkarıyorsun. Peki bizim buradaki örneğimizde nasıl bir işlem yapmamız gerekiyor? B noktasından, B noktası dediğin nedir arkadaşım? X2 virgül Y2 noktası. Eksi diyorsun, kimi çıkaracaksın içerisinden? X1 virgül Y1 noktasını. O halde AB vektörünün konum vektörü eşit olacak. X'lerden x'leri çıkarıyorsun. Yani x2 eksi x1 virgül y'leri de birbirinden çıkarıyorsun. Y2 eksi y1. Eğer bu yer konum vektörünü anladıysan hadi gel bir aşağıya bakalım. Sıfır vektörü nedir? Başlangıç ve bitim noktası aynı olan vektörlere sıfır vektörü denir. Sıfır vektörü bu şekilde gösterilir. Uzunluğu da kaç birim olacaktır arkadaşlar? Sıfır birim olacaktır. Yani ben sıfır vektörünün mutlak değerini aldığımda cevabı ne çıkacak? Sıfır çıkacak. Bakın buradaki tanımdaki şu nokta çok önemli. Başlangıç ve bitim noktası aynı. Yani A'ya A vektörünü çizmek istersen, A noktasına ait A vektörünü çizmek istersen bu vektörün uzunluğu kaç birim olacaktır? 0 birim olacaktır. O halde A'ya A noktası 0 vektörünü temsil edebilir. Bu kadar bilgi yüklemesinden sonra artık seri şekilde soru çözümüne geçebiliriz. Analitik düzlemde A noktası eksi 3'e 2, B noktası eksi 2'ye 1 noktaları veriliyor. AB vektörünü ve AA vektörlerinin konum yer vektörlerini bulunuz diyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. AB vektörünün konum vektörünü bulmak istiyorsan bitim noktasından neyi çıkarıyordun? Başlangıç noktasını çıkarıyordun. Peki burada da kimleri birbirinden çıkarıyorduk? B'ler örneğin B eksi A için önce x'lerini sonra y'lerini birbirinden çıkarıyorum. Parantezimi açtım.
B'nin x'i kaçtır? Eksi 2. Araya çıkarma işlemi koyuyorum. A'nın x1'i nedir? Eksi 3'tür. Dikkat et, arada eksi olduğu için ne içinde yazdım onu? Parantez içerisinde yazdım. Virgül dedim. Şimdi y'lerini birbirinden çıkaralım. 1 eksi 2 yazdık. Hemen çıkartma işlemini yapacağız. <clears throat> Özür diliyorum. Şurada eksi ile eksi birbirine ne yaptı? Artı yaptı. Eksi 2 artı 3. Virgül 1'den de 2 çıktı. Eksi 1. Artık sonucu yazalım arkadaşlar. 1 virgül eksi 1 noktasıymış. Daha doğrusu vektörüymüş. Yer konum vektörü. Sıra geldi AA'nın konum vektörünü bulmaya. AA'nın konum vektörünü bulabilmem için bitim noktasından başlangıç noktasını çıkaracağım ki A noktasından A noktasını çıkarırsak elde edeceğimiz vektör 0,0 vektörüdür ki biliyorsun bu 0 vektörüydü. Bu örnek bitti. Gel şimdi aşağıdakine. Yine A ve B noktaları verilmiş. Buna göre diyor BA vektörünün bileşenleri AB olduğuna göre A çarpı B nedir diyor. Nokta verilmiş. BA vektörünü elde edebilmen için senin onun yer konum vektörünü bulman gerekiyor. Peki BA vektörü nasıl bulunur arkadaşlar? Bitim noktası ki A'dır. Başlangıç noktasını ne yapacaksın? Bu noktadan çıkaracaksın. Hemen başlayalım. Eksi 3'ten kaçı çıkaracağım? 4'ü çıkaracağım. Virgül. 5'ten kaçı çıkaracağız? 2'yi çıkaracağız. Yani BA vektörünün koordinatları şuymuş arkadaşlar. Eksi 3, eksi 4, eksi 7 yapar. 5'ten de 2 çıktı. 3 yapar. Koordinatlar bunlar. Peki soru içerisinde ne demiş? BA vektörünün bileşenleri, yani şurası A'ymış, şurası B'ymiş. Bizden A çarpı B'yi istiyor. A çarpı B eşittir dedim. Eksi 7 çarpı 3'ten 3 kere 7 21, yani eksi 21 olacaktır. Peki koordinatları her zaman yazacak halleri yok ya. Koordinat düzleminde gösterilirse tıpkı bir örnekteki gibi. Bakın sorumuza. Koordinat düzleminde verilen AB noktalarına göre AB vektörünün konum vektörünü elde ediniz diyor. Şimdi arkadaşlar AB vektörünün konum vektörünü elde etmek istiyorsan A ve B noktalarını belirlemen gerekir. B noktasını belirleyelim. Önce x'i sonra y'sini yazdım. A noktasında da önce x'ini ardından sonra y'sini yazdık. Artık konum vektörünü belirleyebilirim arkadaşlar. AB vektörü eşittir diyorum. B noktasından A noktasını çıkaracağım. B'nin x'i 6, A'nın x'i 1 virgül. B'nin y'si eksi 5, A'nın y'si eksi 2. Yalnız dikkat et, ben bunu parantezle yazıyorum. Kafalar karışmasın arkadaşlar. 6'dan 1 çıktı, 5 kaldı virgül. Eksi ile eksi birbirine artı 2 yaptı. Eksi 5 artı 2 daha ne yapar? Eksi 3 yapar. O halde AB vektörünün konum vektörü 5 virgül eksi 3 koordinatlarındaymış. Fakat burada şunu da göstermek istiyorum. BA vektörüne de bakalım arkadaşlar. BA vektörünü elde edebilmen için bitim noktasından başlangıç noktasını çıkarman gerekiyor. Yani A noktasından B'yi çıkaracaksın. A kaç? 1. Çıkarttım. Eksi dedim. B kaç? 6 virgül.
Bakın şimdi eksi 2, eksi eksi 5 yazacağız değil mi? Burada aman hata yapmayın arkadaşlar. Eksi artı artı. Eksi ile eksi birbirine artı yaptı. 1'den 6 çıktı. Eksi 5'i elde ettik burada. Eksi 2 artı 5 tane elde edildi. 3 elde edildi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar BA vektörü ile AB vektörleri farklı şeyler. Ne yapılmış? Aralarına eksi koyulmuş. Biz zaten biliyoruz. <clears throat> AB vektörü ile BA vektörünün yönleri farklıdır. Ve bunların eşit olması için araya ne konulması gerekiyordu? Eksi. Dikkat edersen ben bunu eksiyle çarparsam artı 5'e eksi 3 yani AB vektörüne eşit olacaktır. Kısaca bunu göstermek istemiştim. Ve geldik başka bir soruya. Analitik düzlemde AB vektörü x virgül 5, CD vektörü eksi 1 virgül y vektörleri veriliyor. BA vektörü DC vektörüne eşit olduğuna göre diyor. Şimdi arkadaşlar biz AB vektörünü biliyoruz ama bana BA vektörü lazım. BA vektörünü biliyorsam bunu AB vektörünü den elde etmek istersem ne yapmam lazım? AB vektörünü eksiyle çarpmam lazım. O halde hemen başlayalım. Şimdi eksi koyuyorum. AB vektörünün koordinatları neydi? X virgül 5'ti. Eksi içeri dağıttım. Eksi x'e eksi 5 olarak AB, B, A vektörünü elde ettik. Tamam hocam, bu kolaydı. Peki DC vektörünü elde edelim. DC vektörünü elde edebilmen için ve CD'den yararlanmak istiyorsan ne yapacaksın? CD vektörünün önüne eksi koyacaksın. Yani CD'nin koordinatlarını eksiyle çarpacaksın. Eksi koydum. Eksi 1 virgül y'mi yazdım. Eksiyi dağıttım içeri. 1 virgül eksi y olarak bulundu. Bu da bakarsınız nedir? DC vektörüdür. Eğer ki bu iki vektör birbirine eşitse arkadaşlar, x'leriyle y'leri de birbirine ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Burada eşitlik zaten verilmiş. Hemen başlayalım. Eksi x eşitse 1'e her tarafı eksiyle çarptığımda x değerini eksi 1 olarak bulurum. Geldim y değerini bulmaya. Eksi y değeri eşitmiş eksi 5 arkadaşlar. Eksiler birbirini götürdü. Y'yi de kaç olarak bulduk? 5 olarak bulduk. X ve y değerleri bulundu. Soru bitti. Ve geldik bir vektörün uzunluğunun hesaplanmasına. Bir vektörün uzunluğu nasıl hesaplanır? Arkadaşlar vektörün koordinatları yani başlangıç noktası A virgül B, bitim noktası da C virgül D olsun. Biz U vektörünün uzunluğunu hesaplamak istiyoruz. Şimdi arkadaşım bu bir koordinat düzlemi üzerinde olsaydı şuradaki yüksekliği ve şuradaki taban uzunluğunu bulmamız şu şekilde olacaktı. X'lerini birbirinden çıkarırsan taban uzunluğunu bulursun. Yani burası C eksi A uzunluğuna eşittir. Şurası da arkadaşım D eksi B uzunluğuna eşittir. Peki bu vektörün uzunluğu neye dönüşmüş oldu? Hipotenüs uzunluğuna dönüşmüş oldu. O halde hesaplayalım. U vektörünün uzunluğu eşittir. Kök içerisinde ne yapıyorsun? X'lerini birbirinden çıkarıp karesini alıyorsun. Artı diyorsun. Hipotenüs böyle hesaplanıyordu, unutma. Y'lerini birbirinden çıkarıp karesini alıyorsun. Hocam burada illa D'den B'yi çıkarmamız gerekir mi? Hayır, gerekmez. Karesini aldığın için B'den D'yi, istersen A'dan da C'yi çıkarabilirsin. Karesini aldığında eksiliyse zaten pozitife dönüşecektir. Arkadaşlar bir vektörün uzunluğu bu şekilde gösterilecek. Yalnız buradaki mutlak değeri unutmuyorsun. U vektörünün uzunluğudur bu. Arkadaşım burada şu iki gösterimde kabulümüzdür. AB vektörünün uzunluğu U vektörünün uzunluğuna eşittir. Yani AB'yi biz U vektörüyle temsil etmişiz. Bir sıkıntı yok.
Peki uzunlukla ilgili nasıl soru gelir? A vektörü eksi 15'e 8 olduğuna göre A vektörünün uzunluğu kaç birimdir diyor. Arkadaşım bize iki tane koordinat lazımmış gibi düşünme. A vektörü bir noktadır ve bir nokta vektör temsil eder. Bakın A'nın koordinatları eksi 15'e 8'miş. Hemen gösterelim. Eksi 15 neresi olsun? Tahminen şuralarda bir yerlerde olsun. Peki artı 8 de buradaysa eğer bu noktaların birleştiği yeri önce gösterelim. Gösterdik hocam. İşte senin vektörün burada arkadaşım. Hemen onu da başka bir kalemle gösteriyorum. Senin A vektörün budur arkadaşım. Her zaman orijinden başlatıyorsun eğer bir noktaysa. Bu vektörün uzunluğunu arıyorsun. Biz dedik ki bu uzunluğu bulabilmemiz için bizim formülümüz şu olacaktır. A vektörünün uzunluğu eşittir karekök içerisinde. Eğer ki A vektörünün koordinatları A virgül B ise şu şekilde hesap yapabilirsin. A kare artı B karenin karekökü. Tıpkı hipotenüs misali. Hemen başlayalım. Eksi 15'in karesi artı 8'in karesi yazıyorum. Eksi 15'in karesi 225 yapar. 8'in karesi 64 yapar. Bu iki değeri birbiriyle topladığımızda 289'u elde edersin ki A vektörü 289 neyin karesidir? 17'nin karesidir. Uzunluğu 17 birim olacaktır. Şimdi bak bakalım arkadaşım. 8 15 ne üçgeni vardı? 17 üçgeni vardı. Bu zaten bir hipotenüs kuralı değil miydi? Bakın buradan burası 15 birim uzunluğunda. Buradan burası 8 birim uzunluğunda. Bu da özel bir üçgen temsil etti. 8, 15, 17 üçgenini. Geldik farklı bir soruya. A 3,7, B 6,11 noktaları veriliyor. AB vektörünün bileşenlerini ve uzunluğunu bulunuz. Hemen bileşenlerini bulmakla başlayalım arkadaşım. AB vektörünün bileşenleri bitim noktasından başlangıç noktasını çıkarıyorduk. Hemen yazalım. 6'dan kaçı çıkaracağım? 3'ü çıkaracağım. Virgül. 11'den kaçı çıkaracağım? 7'yi çıkaracağım. Hemen yapalım bu işlemleri. AB vektörü eşittir diyorum. 6'dan 3 çıktı 3. 11'den 7 çıktı 4. 3,4'müş. Bizden ne istiyor? AB vektörünün bileşenlerini ve uzunluğunu istiyor. AB vektörünün uzunluğu eşittir diyeceğim ve hemen duracağım. Biliyorsun ki 3'ün karesi 4'ün karesi karekök içerisinde yazacağız. Ama senin aklında bulunsun kısa yoldan. Hemen şunu da yapabilirsin arkadaşım. Bir tarafa 3, bir tarafa 4 yazarsın. Bu da tanıdık üçgense hipotenüsü yapıştırırsın ki bu hipotenüs bizim vektörümüzün uzunluğuna eşit olacak. O da 5 birim. Peki işlem yapmak isteseydin 3'ün karesi 4'ün karesinin karekökünü alırdın ki o da 25'in karekökü yani 5 olacaktı. Aynı şey. İlla her zaman uzunluğunu bulun demeyebilir. Tıpkı burada olduğu gibi. A noktası 4,6, B noktası x virgül B, AB vektörünün uzunluğu 13 birim olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşım biz AB vektörünün uzunluğunu bulmak için hangi formülü kullanacağız? X'leri ve y'leri birbirinden çıkarıp karelerini alacağız. O halde başlayalım. Bakın x'ler bunlar. X'leri birbirinden çıkarıyorum. X eksi 4'ün karesi artı y'leri birbirinden çıkarıyorum. Kimini kimden çıkardığının hiçbir önemi yok. Ne de olsa karesini alıyorsun. Ben de kolaylık olması adına 6'dan 1'i çıkaracağım arkadaşlar. Ve cevabımız kaça eşit olacak? 13'e eşit olacak. Hemen işlemlere başlayalım. Şöyle bir karekökümüzü çizelim.
X eksi 4'ün karesi içeride var. Buna zaten dokunmuyoruz. Artı 6'dan 1 çıktı 5. 5'in de karesini aldın 25. Eşittir 13. Arkadaşım senin karekökten kurtulabilmen için her tarafın nesini alman gerekiyor? Karesini alman gerekiyor. Karesini aldığımda bu kareköklü ifade girecektir. Burada x eksi 4'ün karesi artı 25 kaldı. Eşittir dedim. 13'ün karesi için ne yazabilirsin? 169 yazabilirsin. Sıra geldi 25'i karşıya atmaya ve bu çıkarma işlemini yapmaya. Çıkardık 4, çıkardık 4. Burada da 1 kaldı. Yani x eksi 4'ün karesi kaça eşit? 144. Fakat buradan iki tane cevap gelecektir arkadaşlar. Hangi sayının karesi 144'tür? Tabii ki 12'nin. Yani x eksi 4 artı 12 de olabilir ya da eksi 12 olabilir. Çünkü eksi 12'nin karesi de 144'tür. Eksi 4'ü karşıya attım. X eşittir ne geldi arkadaşım buradan? 16 geldi. Burada eksi 4'ü karşıya attığımda x buradan ne geldi? Eksi 8 geldi. Demek ki x'in iki tane değeri varmış. Birincisi 16, ikincisi eksi 8. Uzunluk soruları her zaman aynı tarz gelecek diye bir kural yok. Birim vektörle karıştırabilirler. İşte örneğin A vektörü A bölü kök 10, 3 virgül kök 10 koordinatlarına sahip. Bu vektör birim vektör olduğuna göre A'nın alabileceği değerler nelerdir diye sorulmuş. Arkadaşlar hemen şöyle bir işlem yapıyoruz. A vektörü eğer ki birim vektörse biz bu vektörün uzunluğunun bir birim olduğunu biliyoruz. O halde hemen birim vektörün tanımı gereği uzunluğu da yazalım. Şimdi biz uzunluğu nasıl yazıyorduk? A bölü kök 10'un karesi artı 3 bölü kök 10'un karesi üstüne de karekök, cevap kaça eşit olacak? 1'e eşit olacak. Peki bu karekökten kurtulmanın en kolay yolu her tarafın karesini almak. Karesini alınca biliyorsun ki bu kareköklerden kurtulduk. Geriye ne kaldı? A bölü, daha doğrusu A kare bölü karesini aldığında 10. Artı 3'ün karesini aldın 9. Kök 10'un karesini aldın 10. Eşittir kaça? 1'e. Hadi gel şu 9'u karşıya atalım. A kare bölü 10 eşittir dedim. 1 eksi 9 bölü 10 yazdım karşıda. 1'den 9 bölü 10'u çıkarttığımda 1 bölü 10 kalacaktır. Yani a kare bölü 10 1 bölü 10'a eşit. Cırt cırt onlar birbirini götürdü. Geriye sadece şu işlem kaldı. A kare eşittir 1. Peki hangi sayının karesi 1'dir arkadaşlar? A 1 de olabilir. Eksi 1 de olabilir. Demek ki A'nın iki tane değeri varmış. 1 1, diğeri eksi 1. Ve çok güzel bir örnek arkadaşlar. A noktası verilmiş. AB vektörü verilmiş. BC vektörü de verilmiş. Buna göre B vektörünün uzunluğuyla C vektörünün uzunlukları toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi senin önce B vektörünü bulabilmen için B'nin koordinatlarını bilmen gerekiyor. B'nin koordinatlarını nereden çekeceğiz? AB vektörü ve A noktasından. Siz AB vektörünü elde etmek için yapmanız gereken işleminiz neydi arkadaşlarım? B koordinatlarından A'nın koordinatlarını çıkarmak. Diyelim ki B'nin koordinatları şu olsun. X virgül Y olsun. Hadi yerine yazalım. Biz X virgül Y'den kimi çıkaracağız? 1 virgül eksi 3'ü çıkaracağız. Cevap ne çıkacak? 3,6 çıkacak. Hemen işlemleri yapalım. 3,6 eşittir. Bakın x'leri birbirinden çıkarıyorsun. X eksi 1. Y'leri birbirinden çıkarıyorsun ama çıkarırken dikkat et. Arada da eksi işareti var. Artı 3 oldu.
Peki şu haliyle bunlar birbirine eşitse sıralı ikililerde eşitlik tanımını kullanıp x eksi 1'i 3'e eşitleyeceğim. Y artı 3'ü de 6'ya eşitleyeceğim. X'i buradan çekelim. 3'ü karşıya at, 1'i karşıya attım. X 4 geldi. 3'ü karşıya attım. Burada y değerine geldi. 3 geldi. Demek ki B'nin koordinatları kaçmış? 4,3'müş. Peki buradan hemen B'nin uzunluğunu bulabilirsin herhalde arkadaşım. B'nin uzunluğu 4,3. Özel bir üçgendir. 4, 3 ne üçgeni vardı? 5 üçgeni vardı. Hatırlıyorsun uzunluğu hipotenüsten kolay bir şekilde bulabiliyorduk. Şimdi B'nin koordinatlarını bulduğuma göre BC vektörünün o özelliğinden de yararlanıp C'yi çekebiliriz. Bunun da anlamı nedir? C eksi A değil, özür dilerim. Bu ne olacak? B olacak arkadaşlar. BC vektörü belli mi? 8,2 belli. C belli mi? Değil. Peki C'ye hemen koordinatlarını yazalım. Herhangi bir değer olsun. A virgül B değeri yazdık buna da. A virgül B. Eksi derim. B'nin koordinatlarını buradan bulmuştuk. 4,3'tü koordinatları. Hemen işlemleri yapalım. Arada çıkartma işlemi var. Çıkartmayı yapıyorum. A eksi 4 virgül B eksi 3'ü elde ettik. Peki buradan çıkaracağımız sonuç nedir arkadaşlar? X'ler x'lere, y'ler y'lere eşittir. O halde A eksi 4'ün değeri eşit olacak kaça? 8'e. B eksi 3'ün değeri eşit olacak kaça? 2'ye. Hemen 4'ü karşıya attım. A'nın değerine geldi. 12 geldi. 3'ü karşıya attım. B'nin değerine geldi arkadaşlar. 5 geldi. Şimdi C'nin koordinatlarını buldum. Neymiş C'nin koordinatları? 12,5. Peki C'nin uzunluğunu bulabilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki buluruz. 5, 12 ne üçgeni vardı? 13 üçgeni vardı. Gördüğün gibi kolay yoldan uzunlukları hesaplayabiliyorum. Soru artık şu aya. B'nin uzunluğuyla C'nin uzunlukları toplamı nedir? B'nin uzunluğunu 5 bulduk. C'nin uzunluğunu 13 bulduk. 5, 13 daha toplamı ne elde ettik? 18 olarak bulduk. Ve çok güzel bir soruyla bölümü noktalamaya geldik ama ufak bir hatırlatma yapalım. Aşağıdan abone ol tuşuna basarak kanala abone olabilir. Yanındaki çan işaretine dokunarak da yeni gelen videolardan haberdar olabilirsin. Ve unutmadan bu videomuzu beğendiysen beğen tuşuna da basmayı unutma. A, B, C vektörleri için aşağıdakiler bilinmektedir diyor. A vektörünün koordinatları B'nin ve C'nin koordinatları verilmiş. A ve B eş vektörlerdir diyor. Peki bu madde için ne yazabiliriz arkadaşlar? Eş vektörlerse birbirlerine eşittir işaretiyle bağlanırlar. Güzel. C birim vektördür. Peki bunun için ne yazabilirim? C'nin uzunluğuna ne yazacağız? Bir birim yazacağız. Şimdi uzunlukları ve özellikleri kullanıp x artı y artı z değerini elde edelim. A'nın koordinatları belliydi. Y artı 2 virgül 3'tü. B'nin koordinatları belli. 4 virgül x eksi 3'tü. Yapman gereken şu arkadaşım, x'lerle x'leri, y'lerle y'leri birbirine eşitlemek. Kısaca y artı 2 eşitse 4'e, 2'yi karşıya attın, y'nin değerine geldi. 2 geldi. X eksi 3 eşitse 3'e arkadaşım, 3'ü karşıya attın, x de 6 olarak bulundu. Peki sıra geldi bu özelliği kullanmaya. C birim vektör diyor. Birim vektör olduğuna göre uzunluğu bir birimdi. O halde uzunluğunu hesaplayalım. Nasıl hesaplıyorduk? Karekök içerisinde x değerinin karesi, yani biliyorsun ki onun birinci koordinatı şuradan şuraya kadar, ikincisi bu. 3y eksi x artı 1'in karesi diyorsun. Artı 1 de z'nin karesi ne elde edeceksin arkadaşım?
Bir birim elde edeceksin. Hocam x ve y belli. Hadi yerlerine yazalım. Yerlerine yazıyorum. Y değerini 2 bulmuştuk. X değerini 6 bulmuştuk. Bu değerleri yerlerine yazdığımızda şurada oluşan ifadenin sonucunu bir oluşturalım. 2 kere 3 6. Eksi 6 artı 1'in karesi. Eksiler birbirini götürdü. 1'in karesi kaldı. 1 artı z'nin karesinin karekökü eşit olacakmış 1'e. Ne yapıyoruz karekökten kurtulmak için? Her tarafın karesini yapıştırıyoruz. Karesini yapıştırdım. Buradan 1 artı z'nin karesi eşittir 1 geldi. 1'i karşıya attığımda z'nin karesini 0, yani kısaca z'yi ne bulacaksın? 0 bulacaksın. Soru bizden x artı y artı z'nin toplamını istiyor. X'i ne bulduk? 6 bulduk. Y'yi 2 bulduk. Z'yi 0 bulduk. Hadi toplayalım. 6 2 daha 8 olacakmış doğru cevabımız.
Arkadaşlar, eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarından bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz.